Ahmet Çakmak, Ekber Nadir, Mert Aksu, Akvaryum Seven. Eğer size video ismi olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazmayı de geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de olmaya çalışıyoruz çok şükür. Bugün ne yapacağız? Öncelikle genel kuşlarımızın durumlarına bakacağız. Sonra biliyorsunuz ki Bağdadi'nin yavrusu sakat arkadaşlar. Onun ayağının daha hızlı iyileşebilmesi için ne yapabiliriz? Kafamda birkaç tane çözüm var. Onları yapacağız bu videoda. Bakalım işe yarayacak mı yaptığımız şey? Hazırsanız hadi geçelim. Evet. Öncelikle bir şu aslan parçalarını bırakalım. Bir çıksınlar, bir hava alsınlar. Bir ne yapıyorlar, bir ne ediyorlar. Onların ben ağızlarına tüküreyim. Bu arada kara nakışlı maalesef ki arkadaşlar yumurtaları ufaktan zedelenmiş. Hiç ellemedim. Lakin uzaktan baktığımda yumurtanın içinde damarlar oluşmaya başlamış. Şimdi ellediğim zaman zarar veririm diye korkuyorum. Bu yüzden tamamen kendi hallerine bıraktım yumurtaları. Hatta durun bir sizlere onu bismillah göstereyim. Ne oldu lan aslan parçası? Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika. Bir dakika sadece şöyle bir alayım. Bismillah, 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 bismillah. Bak. Büyük ihtimalle yumurta kırılmış. Bilemedim. Dışkılamış üzerine, görüyor musun? Al bak kırılmış. Abi şansa bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben biliyordum. Doludur da. Topraktır bu arada arkadaşlar, dışkı değil o. Bir dakika oğlum, bir dakika oğlum, bir dakika oğlum. Bir dakika. Yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. O da gitti, onu da çıkartırım, yapacak bir şey yok. Sen niye çıkmıyorsun kızım? Nasip. Her zaman söylüyorum, nasipten öte köy yok. Ben dün zaten görmüştüm. Zaten videonun başında da söylediğim gibi. İn aşağı.
Öyle bir şey olamaz ya. Dişimiz öyle bir yumurtaya sadık bir de. Bu kadar sadık olduğu halde. Evet. Biraz canım sıkıldı. Kara nakışların yumurtasının kırık olması gerçekten canımı sıktı. Şeyi de kırdılar. O da kaza belanın önüne geçsin. Var abi, göz var bizde. Vallahi göz var. Anlamadım. Bir göz var. Hı. Anladım artık ya. Bu kim? Bak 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 bak. Lan yürüyün lan. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Nedir bu sizin birbirinize düşmanlığınız? Anlamadım ki. He? Ayaklarına değer, bir de orayı keser. Allah korusun. Dışkı yaptım. Şunları bir temizleyeyim de. Yavrular da artık büyüyüp anne babalara adapte olmaya başlıyorlar. Herkes artık bir şekilde kendi başının çaresine bakmaya başladı. Tek derdimiz şu an şu aslan parçası. Evet, bugün Allah'ın izniyle ona da bir çözüm bulmaya çalışacağız. Çünkü eğer şu an müdahale edersek, Allah razı olsun, bir tane abimiz dedi ki Sezgin şöyle bir şey yap ve yavrunun ayağına tak. Büyük ihtimalle yararını göreceksin dedi. Dedim bir o güzel abimin dediğini yapayım. İnşallah yavrumuz da işe yarar. Şimdi kameramızı kuracağız ve yavrumuzun ayağına şunu takacağız. Bu arada kendim yaptım bunu arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Kolaydır, basit. Keşke videoda yapsaydım. Hiçbir şekilde bir yan etkisi falan yoktur. Bilginize olsun. Evet. Ne yapalım? Çık, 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 çık.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bak. Arkadaşlar. Yani ben abi bak yavrunun ayağı morarmış. Görüyor musun? Pek umudum yok bunun düzeleceğinden ama yine de deneyeceğim. Böyle bir şey aklıma geldiyse vardır bir hikmet içinde diye düşünüyorum. Şöyle incitmeden arkadaşlar ayağını şöyle koyacağız bunu bir tanesini. Kelepçesini kapatacağız. Allah şifa olsun ya Rabbim. Çok geç kalınmış, çok. Gerçekten çok geç kalınmış. Biraz daha hızlı davranabilirdik. Ama maalesef ki biz bunun farkına varamadık. Bu arada üzerime de çok güzel sıçtı arkadaşlar. Canı sağ olsun, iyileşsin de. Sıkıntı yok. Bir dakika oldu. Evet. Şu an kelepçemizi taktık. İnşallah, inşallah işe yarar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz ne kadar güzel sıçtı üzerime. Evet, şu an kelepçemizi taktık. Allah'ım. Her şey artık sana kaldı. Bana verdiğin görevi ben şu an yerine getirdim. Artık sende. Her şey sende. Şifa yap ya Rabbim. Pek bir faydasını olacağını düşünmüyorum. Hatta bir oraya doğru ilerleteyim sizi. Niye diyecek olursanız arkadaşlar, bakın şimdi. Yavru yine ayak aynı şekil. Bak. Şu bileklikler üste çıkıyor. Üste çıktığından dolayı da sıkıntı olur. Çok da güzel bir yavruydu ha. Bağdadilerde iyi gidiyorduk. Ama maalesef ki nazara geldik. Sağlık olsun. Kısmetimizde bu varmış. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bismillah. Tamam kızım, tamam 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 aslan parçam, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Görüyorsunuz. Şöyle bir sistem yapmaya çalıştık ama pek işe yarayacağını düşünmüyorum. Yavrunun ayağı morarmış çünkü. Kullanabiliyor ama yani ha. Şöyle bir şey de var, kullanabiliyor. Bakalım. Oğlum ne istiyorsunuz birbirinizden? Ne istiyorsunuz? Nedir bu birbirinizle çekememezliğiniz? He? Karagöz. Eşek sıpası. Elhamdülillah. <laughs> Allah böyle ne hapşırdı maşallah ya, maşallah ya. Oğlum birbirinizle dalaşmaya bırakın. Birbirinizle dalaşmaya bırakın. Kafanızı gözünüzü kırayım ha. Eşek sıpası. Bak geldi arkadan geldi. Bak serseri geldi serseri. Serseri geldi arkadan serseri. Eşek sıpalar. Hadi inin aşağı. Hadi. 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 Johnny. İyi güzel sıçmışsın oraya. Senin ağzına tüküreyim. Oraya sıçılmaz demedim mi? He eşek herif. Aha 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 kara nakışlı yavru inmiş. Kara nakışlı yavru inmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş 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 yavaş. Şimdi değil oğlum, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil aslan parça. Şu an erken. Şimdi değil. Biraz daha kal, bir hafta sonra çıkarsın. Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Acıktınız. Acıktınız vallahi. Kimi arıyorsun orada? Ha. Peki. Diğer yavrularımızda son durum nedir? Kırmızı nakışlar. Bakacağız şu yumurtalarını. İnşallah bu sefer doludur arkadaşlar ya. İnşallah ya. Kırmızı nakışlardan yavru almayı çok istiyorum. Fitillerim tüye girmiş. Her taraf tüy dolmuş. Fitillerim çok şükür yumurtalar dolu. Şimdi Hollandalara bakalım. Hollandalar da dolu yumurtaları. Herhangi bir sıkıntı yok. Aslan parçalar zaten burada. Kara nakışlı zaten bildiğimiz gibi sıkıntı oluştu. Kara kafa tek yumurtayla oturuyor şu an. İkinci yumurtasını bugün yarın yapacak. İstanbullu bugün yarın büyük ihtimalle yavrular yumurtadan çıkmaya başlayacak. Bakalım, bekliyoruz. Bir şöyle alaların yanına gidelim. Macarlarda durum nedir?
Bakalım bugün yarın belli edecekler kendilerini de. Ne yapıyorsunuz lan? Komandolar. Ne yapıyorsunuz? He zırtalar. Komandolar sizi. Sizin ağzınıza tükürürüm. Çirkinler sizi. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan zırtalar? Oh ana. Bu kim oraya indi? Kim oraya indi? Bır! Bır! Hayırdır oğlum? He? Eşek herif. Son yeminizi atayım, yeminizi yiyin. Herkes geçsin. Herkes, herkes, herkes. Şimdi benim yere bırakmamın ana sebebi arkadaşlar. Yeni yavrularımız var biliyorsunuz. Onların da anne babalarıyla yerden yem alabilmelerin asıl amaç bu. Onları yerde yem yemelerini sağlayabilmek. Bu yavru beyazlayabilir ama ben size söyleyeyim. Kuyruklarda böyle ufaktan böyle beyazlıklar beyazlıklar var sanki. He? Büyüyünce beyazlayabilir bu yavru. İnşallah olur. Kuyruk beyazlarsa var ya. Bak görüyor musunuz? Kuyruğundaki beyazlıkları. Bu yavru %70 gibi bir beyazlama söz konusu olabilir. Bakalım. Zaman bize ne gösterecek? Yaşayıp göreceğiz tabii ki, büyüdüğünü görürsek. Güllü. Evet, Şam'ı yavru. Bismillahirrahmanirrahim. Olacak inşallah ya, bakalım. He? Aslan parçası. Olacak mı lan? Olacak mı lan zırtı? Olacak mı lan zırtı? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.